Yanıma gel, yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel, yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Hacer. Burada kuşları mı sayıyorsun? Yoksa kuş kanadından haber mi bekliyorsun kız?
Defol git Musa.
Az kaldı. Bak. Dağlara bak. Görüyor musun Hacer? İşte senin yeni yuvan. Orada benim olacaksın. Hı?
Biraz da sen dinle Musa. Hele bana bir daha dokun. Hele benim yoluma çık. İşte o vakit sen de yeni yuvanla tanışırsın. Bak. İyi bak hele. Bir daha yoluma çıkarsan toprakta senin son yuvan olur Musa.
Gecikmeden dağıt ha. Sonra şikayet ediyorlar. Hadi eyvallah.
Ey ey ey. Allah Allah. Uşakları vardı kapılarına yetişecek. Gördüğümüzü veriyoruz işte. Muhtarım ben muhtar. Allah Allah be. Aman.
Hacer? Hacer! Neredesin kız sen? Sana diyorum kız, neredesin?
Ben bahçeye gitmiştim.
Gel şunları as. Abim yok diye öyle fellik fellik gezemezsin ona göre.
Ne gezmesi Gülsüm? Bahçeye gitmiştim.
Eğer abimin namusuna bir söz getirirsen işte o zaman. Hiçbirimize kalmaz, abimin elinde can verirsin, bunu böyle bil. Bil de öyle zırt pırt süslenip dışarı çıkma. Bir daha süslendiğini görmeyeyim. Abim gelene kadar kara yazma takacaksın.
Kalk. Kalk. Hı. Heh.
Ay bu çok güzel.
Bak, bak, bak. Bu güzelmiş.
Ay bu renk bana gidiyor zaten.
Bu iyi oldu.
Ay bu çok güzelmiş.
Evet. Dur bakayım. Ha.
Ay bu da çok güzel.
Bu da güzel. Şu daha iyi.
Ne oluyor ana?
Ay çok güzel. Ay bunu da alsam mı ana?
Al kız al.
Aa.
Ah, elleme. Elin dönene kadar Gülsüm giyecek.
Ama...
Ben sana demedim mi abim gelene kadar güzel güzel giyinip dışarı çıktığını görmeyeyim diye? Sana diyorum, duydun mu beni? Hem bu elbise bana daha çok yakıştı, değil mi ana?
Tü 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 maşallah, sana ne yakışmaz.
Bak bu da çok yakıştı.
Ana! Yenge! Ana! Postacı gelmiş, postacı.
Ne? Postacı mı?
Gördün mü bak. O doğurdu ya sanki. El kızına da ne oluyorsa. Al bakayım.
Ay çok hoş.
Vallahi oğlum çok güzeldi ha.
Ya onu sana bırakmazlar. Boşuna heveslenme oğlum.
Yok ya, niye bırakmasınlar oğlum? Güzel kız işte.
Ya git
Allah.
Vay muhtar, hoş geldin.
işine Allah Allah.
Hoş bulduk.
Gel bir parlatayım seni.
<laughs> İyi olur vallahi, dinlenmiş olurum. Bir de çay içeriz herhalde, değil mi?
Bana mektup var mı?
Olmaz mı?
Ha. Yok sana yok ama bir sürü kişiye var. Dağıt dağıt bitmiyor.
Hacer'den.
İçeride tıraş olurken ben de biraz dinlenmiş olurum.
Hem de kaçır beni kaçır beni diyormuş. <laughs>
Ha?
Ne gülüşüyorsunuz lan tarla fareleri? Hadi kaybolun. Yürüyün. Gel muhtar gel. <laughs> Geç. Ha.
Oh.
Şu telgraf muhtar.
Ne?
Ben derim ki bu bende kalsın.
Niye sende kalacakmış? Ne yapacaksın o telgrafı?
Sonra sen çok yanıp üzülürsün.
Yok canım. Ne varmış ki içinde üzüleyim? Bana mı yazmış değil mi ya?
Seni içindeki niye yaksın muhtar? Recep'in gücü kendine mi yetmiş ki sana yetsin? Bir de bana bak. Bana.
Senle mi uğraşacağım, çekil.
Birini üzmek lazım gelirse hani, ben üzerim muhtar. Hem de fena üzerim. Şimdi ben derim ki, Recep'in mektupları, telgrafları hiç vakit kaybetmeden doğruca bana gelsin.
Olmaz öyle şey.
O zaman Recep'e bir telgraf da ben çekerim. Hı hı. Ona derim ki, sen borcunu ödemeyince bizim muhtar deliye dönmüş. Senin dört hayvanı dan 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 dan.
Yalan. Ben yapmam öyle şey.
Oğlum yapma böyle abidik abidik işler ya.
Niyazi, Ali, gelin lan buraya. Siz görmediniz mi lan?
Neyi görmedik mi?
Bak, bunlar da şahitler. Gördük diyorlar. Ya. Allah Allah. Recep kime inanacak şimdi? Durup durup borç soran muhtara mı? Yoksa üç kişinin şahitliğine mi? Hı? Sen bir düşün muhtar. Sen iyi bir düşün hele.
Ben yapmam öyle şey. Allah'tan korkarım.
Benden de kork muhtar. Benden de kork. Allah Allah. Jilet takmayı unutmuşum.
Neredesin Recep? Hiç mi özlemedin?
Sen hiç özlememişsin beni.
Haklısın. Hiç özlemedim. Neden özleyeyim ki? İnsan nefes almayı özler mi? Balık suyu niye özlesin? Çiçek toprağını. Seven sevdiğini.
Özlemez mi?
Deli misin sen? Sadece özlem olsa iyi. Bu başka bir şey Hacer. Ben sensiz kalırsam toprağından sökülen çiçek gibi solarım. Hayat sadece içinde sen varsan var. Bundan sonra senin olmadığın yerde benim için hayat değil, ölüm var.
Dön artık Recep'im. Hacer'in ölüyor, dön. Dön. Dön.
Hadi kemik. Ha, dört çağır be. Ben öpeyim de sen bekçiyi çağır. <laughs> Bu kadar yeter. Hadi siz gidin.
Hadi.
Bugün hem telgraf hem mektup geldi.
Aferin lan muhtar.
Daha ne kadar sürecek bu iş? Aylar geçti. Recep gelince hesabını sorar.
Hesap işlerine biz bakarız.
Hem Hacer de
Oo, bir aferin dedik pişman ettin muhtar. Hadi yürü hadi. Fazla burnunu sokmayacaksın.
günah boynunuza be.
Ne diyorsun muhtar? Niye muhtar? Seninki boyun değil mi? Hı? Hacer, mektuplarıma, telgraflarıma neden ses vermiyorsun? Sen anam Cemile iyi misiniz? Bir haber et ne olur Recep. Hiç meraklanma Recep Efendi. Hacer'in yakında emin ellerde olacak.
Yenge, çorbanı içsene.
Ben aç değilim Cemile. Hadi sen ye canım.
Ne olur benim için. Ne olur yenge iç.
Sana ne oluyor? Kes sesini de çorbanı iç. Ah benim garip oğlum. İstanbullarda yarı aç yarı tok. Kim bilir nerede yatıyordur şimdi.
Kim bilir ana, kim bilir. Belki de pamuk döşekler serilidir altına.
Şuna bak hele. Avrat olsaydın da bir ayda kaçırmasaydın oğlumu. Hangi adam yeni gelinin koynundan çıkıp da el kapısına gider ha? Sen oğlanı elinde tut ama. Şimdi de kurtlar kemirir içini böyle.
Recep İstanbul'a gittiyse para biriktirmeye gitti. Gönlünü eğlendirmeye gitmedi ana.
Çalışıyor, çalışıyor.
Çalışıyor elbet. Ne sandın ya? Erkektir. Yorulunca başını koyup dinlenecek de. Oh, onca çalışmaya sefası olsun aslanımın. Ne yapacaktı ya?
Ana! Sahi mi kız? Yoksa abim İstanbul'larda. Ha, yapar mı?
Yapar yapar. Erkektir. 6 aydır haber gelmiyor. Bak görürsün, koluna ikinciyi takıp gelmezse bana da Remziye demesinler. <laughs> Bu bir şeye benzemiyor. İstanbullu güzel çıksa bari.
Niyazi, sen içeri giriyorsun.
Hı hı.
Birkaç kez cama taş atıyorsun.
Tamamdır abi.
Ben mutfak tarafına geçeceğim.
Hı hı.
Sen kapıyı tutacaksın.
Hı hı.
Hacer aşağı inince karşısına sen çıkacaksın.
Olur abi.
Ben de arkadan yaklaşıp ağzını kapatınca sıkıca tutup hemen sırtlanıp gidiyoruz. Ona göre ha.
Olur abi. Tamam.
Yanlışı olanı acımam çizerim. Anlaşıldı mı? Bu gece Hacer'in işi bitecek. Hadi. Yürüyün.
Peki abi.
Oh! Hacer, delirdin mi sen? Ne oldu şimdi? Hacer, konuşsana.
Sen git arkasına baktın kızla konuş. Benle ne konuşacağım?
Delirdin mi sen? Emine'yi tanımadın mı? Teyzemin kızı. Nereye gidiyor diye ona bakıyordum.
Emine mi?
Hı hı, Emine ya. Çok mu kıskandın beni?
Evet, kıskandım.
Elinde ağırmış ha. Günahım yokken böyle yapan kız şeytana uyarsam kim bilir ne yapar? Başkasına bakarsam ne yaparsın kız, söylesene.
Öldürürüm. Kim? Kim var orada? Sen de kimsin? Ne işin var burada?
Bak Hacer, işte büyük gün geldi.
Gelen var.
Kim var orada?
Bekleyin.
Durun! Kim var dedim?
Hadi.
Durun!
Çabuk.
Erkeksiniz, kaçmayın lan!
Ana!
Kaçmayın!
Ne oluyor ana?
Tüh sana! Bu da mı gelecekti başımıza ha? Tüh rezil! Nasıl yaparsın bunu ha? Nasıl yaparsın?
Ana ben bir şey yapmadım. Yemin olsun yapmadım.
Köyün oğlanları evimi basmış ha? Sana diyorum sana, sana! Niye ha niye? Tüh yazıklar olsun niye ha?
Belliydi. Abim gittiğinden beri süslenip duruyordu zaten.
Ana ben bir şey yapmadım.
Hadi oradan be! Hadi oradan! Dişi köpek kuyruk sallamazsa erkek köpek yanaşmaz bir kere.
Tüh yazıklar olsun sana! Oğlumun namusunu beş paralık ettin! Rezil!
Rezil!
Tüh!
Ben bir şey yapmadım. Ben masumum. Yapmadım. Ben çağırmadım. Allah'ım. Recep.
Allah'tan Remziye bizi tanımadan kaçtık.
Tüfeği ateşlese postu seriyorduk.
Ne yapacağız? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Hacer'in istediği olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.